Sevgili konuklarım, ekran başındaki değerli izleyicilerim, yanımda genel cerrah, doçent doktor Oktay Banlı hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam artık hepimizin hemen hemen her gün konuştuğu bir şey bu. Çağın hastalığı obezite.
Evet, evet.
Obezite nedir?
Obezite söylediğiniz gibi şu anda dünyada çok yaygın, neredeyse bir kabus halinde.
Ya.
Özellikle gelişmiş ülkelerde ve giderek Avrupa'da, ülkemizde de çok yaygın bir hastalık. Obezite kısaca vücutta aşırı miktarda yağ birikmesi demektir. Bu aşırı miktarda yağ birikmesini sadece bir estetik bir problem olarak algılamamak gerekir. Obezite beraberinde pek çok hastalığı da getirmekte. Örneğin şeker hastalığını, hipertansiyonu, uyku apneleri, diz ağrıları vesaire gibi pek çok hastalığı da beraberinde getiriyor. Bunun da daha önemlisi sosyal ve psikolojik problemler getiriyor. Mesela obez hastalardan biliyorum ve onların da her gün şikayetlerini dinlediğim için biliyorum. Mesela bir hastam bana şöyle demişti: ben hiçbir çocuğumun veli toplantısına gitmedim demişti. <clears throat> Yani obezite böyle beraberinde evet hastalıkları da getiriyor ama yaşam içerisinde de pek çok psikolojik, evliliğiyle ilgili tabii eve kapatıyor, sosyal hayata çıkartamıyor.
Ha. Sizi sosyal olmaktan alıkoyuyor, eve kapatıyor kendini.
Kendi bedeniyle barışık olmayan bir kadın ya da bir erkek buna ait ciddi problemler yaşıyor. Kısaca obezite kompleks bir durum.
Ya.
Yani hem bedensel bir durum, hem ruhsal bir problem, hem de sosyal bir problem şu anda.
Peki Oktay Hocam, kimler obez olur? Yani <clears throat> bir insan bunu anlayabilir mi? Ben geleceğin obezi olabilecek duruma doğru gidiyorumun kendi teşhisini koyabilir mi? Kimler olur obez?
Şimdi bizim için obez hasta kavramı şöyle, yani cerrahi anlamda ameliyat olacak obez anlamında obez hastaları vücut kitle indeksi 35 ve üstü olan hastalar. Yani boyunuzun karesini alıyorsunuz. Diyelim ki 1.50 boyundasınız, 1.5'in karesini aldınız. Diyelim ki 115 kilosunuz. Böldünüz 115'i 1.5'in karesine 50 çıktı. Bizim için kritik rakam bu kitle indeksi hesaplamasında 25 ve üstü olması. Kilo problemi başlıyor 25 ve üstü. 35 ve üstü olanlarda da cerrahi devreye giriyor. Yani bunlar artık diğer metotlarla, diyetlerle, sporlarla, akupunkturlarla, yaşama şekli değişiklikleriyle kilo veremeyecek hastalar ya da verse bile o kiloda kalamayacak hastalar. Yani obez kavramına giren, cerrahi obez, morbid obez kavramına giren hastaları vücut kitle indeksi 35 ve üstü ya da 40 ve üstü olan hastalar doğrudan obez. Şimdi kimlere obez diyoruz? Kimler obez olabilir? <clears throat> Burada çok faktör var. Bir tanesi ailesel faktörler var. Yani annesi babası obez.
Fast food alışkanlıkları olanlar, konsantre sıvı kalori tüketenler, yani kola bağımlıları, dondurma bağımlıları.
İşte bu çok önemli. Yani kendi yeme alışkanlığımızdan geleceğin obezi olma teşhisini kendi kendimize de koyabiliriz.
Evet. Tabii yani sürekli kilo almaya eğilimli olanlar, fakat bunu hiçbir şekilde veremeyenler akıbeti gittikçe obez olacak demektir.
Sürekli onları yiyor tabii.
Ve şu anda siz de vurguladınız dünyada çağın hastalığı diye. Eskiden hani 35 yaş, 40 yaş üstü bir problem gibi algılanabilirdi. Hani işte kilolarımı veremiyorum, bu yaştan sonra metabolizmam zayıfladı. Şimdi öyle değil. Sokakta 15-16 yaşında, 20'li yaşlarda pek çok obez, okulda, sınıfta, her sınıfta birkaç tane obez çocuğumuz var.
Ya var, doğru.
Yani obezite yaşı da çok küçüldü.
Çok küçüldü.
Gençlerde de çok ciddi obez var artık.
Ama aileler biraz bu durumu ilk önce anlayamayıp gurur duyuyorlar. Bak bir çocuğum şöyle gürbüz gürbüz diye. Benim kızım güzel yer, aman boğazına düşkündür. Benim oğlum iyi yer, boğazına düşkündür. Aileler de biraz teşvik ediyor gibi.
Teşvik ediyorlar. Yanlış başlıyor ve yanlış devam ediyor. Yani hepimizin bir markete gittiği zaman bir çocuğa şekerleme alma alışkanlığımız var. Yani rengarenk, çok iyi tanıtılmış gazozlar var, asitli içecekler var, fast foodlar var, reklamı ve şeyi güçlü olan tanıtımı.
Var tabii. Evet.
Böyle başlıyor çocuklukta ve böyle gidiyor.
Neden tedavi edilmeli hocam?
Şimdi az önce söyledim, tedavi edilmesi gereken grup, yani bizim için obez hastaların grubu bir kere obezite hayat kalitesini çok düşürüyor.
Evet.
Yani günlük aktiviteleriniz, yaşam içerisindeki aktiviteleriniz çok bozuluyor. İkincisi yani hayat kalitesini bozan bir hastalık obezite. Daha da önemlisi sağlığı bozan bir hastalık. Yani hipertansiyon, şeker hastalığı, solunum sıkıntıları, kalp hastalıkları hastanın yaşam süresini kısaltıyor.
Beraberinde bir sürü problem getiriyor tabii.
Tabii yani hem yaşam süresini kısaltan, hem hayat kalitesini düşüren, hem de beraberinde psikososyal pek çok sorunları getiren bu hastalık tedavi edilmeli.
Evet, peki ameliyat nasıl? Yani hasta seçimi ve ameliyata karar nasıl bir ameliyat bekliyor obez?
En sık yapılan erken ve geç dönem sonuçları bilinen 3 ameliyat var. Daha önce hani kelepçe ameliyatı diye bilinen gastrik bant ameliyatı çok yaygın yapılıyordu. Artık daha az yapıyoruz. İkincisi tüp mide ameliyatı, midenin küçültüldüğü bir ameliyat. Bir üçüncüsü de gastrik bypass ameliyatı.
Evet.
Midenin hem küçültüldüğü hem de bağırsağın daha ilerisine bağlanarak emiliminin bozulduğu bir ameliyat. Kitle indeksi 35 ve üstünde olan hastalarda yandaş bir hastalık varsa, hipertansiyon, şeker, uyku apnesi, kalp hastalığı gibi onları ameliyat ediyoruz. Eğer kitle indeksiniz 40'ın üstündeyse herhangi bir yandaş hastalığı olmadan doğrudan ameliyat ediyoruz. Burada en önemli şey hangi hastaya hangi ameliyatı yapmak doğru.
Ameliyat tabii.
Dolayısıyla buna şuna göre karar veriyoruz.
Neye göre karar veriyorsunuz?
Bir kere önce hastanın beslenme alışkanlıklarını iyi incelemek gerekiyor. Yani diyelim ki kutu kutu dondurma, kola, çikolata, kaymak vesaire gibi sıvı içeren, kalorili tüketen bir hastaya bant da koysanız fayda etmiyor. Tüp mide de yapsanız fayda etmiyor. Onları almaya devam ediyorlar. Onlara gastrik bypass dediğimiz bir ameliyat yapmak lazım ki o kalorileri aldığı zaman emilmesin diye. Bizim ülkemizdeki obezlerin çoğu böyle değil. Bizdeki obezlerimiz çoğu ekmekçi, ekmek arası, kebapçı, etçi. Onlara katı yemek yemeyi sınırlandırıcı, evet değişiyor.
Ülkelerde de değişiyor değil mi hocam?
Katı yemek yemeyi sınırlandırıcı bir ameliyat yeterli olabilir. Şu anda da gündemde en çok yaptığımız ameliyat tüp mide.
Ha, bu bizim elimizde diyorsunuz. Hocam diyor ki Oktay Hocam, bu bizim elimizde, kişinin yeme zevkine göre bakıyoruz. Ama diyor çoğunluk bizim ülkede makarnacı, ekmekçi, kebapçı, pideci, lahmacuncu, börekçi.
Börekçi, evet katı yemek yiyenler.
Evet, çünkü hanımlar gün yaptıklarında bile hemen börekler, pastalar. Demek ki ülkeler de değişiyor.
Değişiyor. Yeme alışkanlıkları, zevkler değişiyor.
Ve buna göre diyorsunuz mesela bize göre ameliyatın doğrusu o gastrit
Mesela bu tip katı fazla yiyenlere, katı miktarda fazla tüketenlere hacim küçültücü ameliyat dediğimiz ya bant ya da kelepçe ya da tüp mide şu anda en çok yaptığımız. Tüp midede midenin yaklaşık %80-85'ini laparoskopik olarak karın hiç açılmadan çıkartıyoruz. Burada bu ameliyatın avantajı hem bu hastalar az yemek yiyorlar hem de midenin açlık hormonunu, yemeği iştahı artıran hormonu salgılayan bölümü çıkardığı için hastanın gözü de yemekte kalmıyor. Yani hem az yiyor hem de açlık hissi çekmiyor bu tüp mide hastaları.
kalmıyor.
Bizim ülkemizde obezlerimizin çoğu bu hasta grubuna giriyor.
Peki ameliyat sonuçları nasıl oluyor?
Ameliyat sonuçları çok iyi. İlk bir yılda hastalar fazla kilolarının %80'ini verebilir. Yani mesela 115 kilo, 120 kilo bir insan yılın sonunda 40-50 kiloyu verebilir. Normal kilosuna gelebilir. Tabii obezite ameliyatlarının en önemli avantajı şu. Diğer metotlarda da bir şekilde insanlar kilo verebilir ama kalmak çok zor. Yani diyelim ki çok sıkı bir diyet yaptınız, kendinizi çok kastınız, çok sıkı sporlar yaptınız, 15-20 kilo verdiniz.
Tabii ya.
Bıraktığınız an çok daha fazlasını alıyorsunuz. Ama obezite cerrahisinde verdiğiniz bu kilolar hem sağlıklı ve zaman içerisinde verilen kilolar hem de kalıcı.
Veriliyor. Geri gelmiyor kilo.
Yani 4 yıl sonra da 5 yıl sonra da aynı kiloda devam edebiliyorsunuz. Burada ameliyatın başarısı kadar hastanın ameliyat sonrası takibinin de iyi yapılması önemli tabii.
Şimdi tabii ki siz değerli hocalarımız tarafından hastalar takip ediliyor ama hastaya da düşen görevler var mutlaka değil mi?
Tabii.
Ne yapmalı? Bu tip ameliyatları tercih eden hastalara ne yapmalarını tavsiye ediyorsunuz ameliyattan sonra?
Çok önemli bu. Özellikle 3 ameliyattan söz ettim. Gastrik bant hastaları sık takip gerektiren hastalar. Yani bantın sıkması, gevşetilmesi için daha sık kontrole gelmeliler ve de sıvı içeren kaloriden uzak durmalılar. Tüp mide hastaları da keza öyle.
Sıvı içeren kalori almamalılar. Az az sık sık beslenmeliler. Bir de mesela dondurma, kaymak, çikolata, kola bunlar rahatça geçiyorlar.
Sıvı içeren kalori ne demek hocam? Şimdi
Hem tüp mideden hem banttan. Dolayısıyla bu hastalara bunu öneriyoruz.
he.
Bunlardan kaçının diye. Bir de tüp mide ameliyatı yemeyin diyoruz, kaçının diyoruz.
Bunları yemeyin diyorsunuz. Dondurma, çikolata, kola.
Geçiyor çünkü bağırsağı bir şey yapmadığı için emiliyor. Yani ekmeği yiyemeyen hasta bu sefer
Onu o zaman ne olur, tekrar büyür mü?
tekrar kilo alabilir. Kilo vermede başarısızlıklar yaşayabiliriz. Çok, çok sıkı öneriyoruz bunu. Bir de çok önemli, tüp mide, midesi küçültülmüş bir hasta. İleride midesi büyüyebilir mi? Hasta beslenme alışkanlıklarını katı yiyip üzerine sıvı içersek o küçük mideyi de büyütme ihtimali var. Bunları mutlaka hastalara ameliyat sonrası özel diyet programları, çalışma programları, takip programları vererek takip etmeliyiz.
Çok önemli tabii. Peki diyelim ki bu ameliyatlardan birini seçti ya da siz dediniz ki senin böyle şöyle şu şekilde bir ameliyat olman lazım dediniz. Hasta ne kadar zaman sonra günlük yaşantısına devam ediyor hocam?
Bu ameliyatların her üçü de laparoskopik yapılıyor. Yani karın hiç açılmadan yapılıyor. Bant hastaları bir gün sonra taburcu oluyor.
Ne kadar kolay artık, gördünüz mü?
Diğer hastalar 3-4 gün sonra taburcu oluyor. Ortalama 15-20 gün içerisinde hastalar normal aktivitelerine kavuşabilirler. Bir ay içinde de işlerine dönebilirler.
Peki hastane kalma süresi ne kadar?
3 gün, 3 gün, 3 gün.
3 gün, o da siz gözlemlemek açısından.
Evet, 3 gün ameliyat cerrahi bir komplikasyon açısından takip ediyoruz.
Sonra normal işine devam edebilir.
3 gün sonra taburcu ediyoruz. Evine gönderiyoruz. Özel bir diyet programıyla gönderiyoruz.
Diyet programı.
Ayın sonunda hastalar normal hayatlarına dönebiliyorlar.
Evet ama yine de diyorsunuz ki bizim obez olan kişiyi görüp ona yapılacak müdahaleye kendimiz karar vermemiz lazım.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bir obez hasta bize geldiği zaman önce vücut kitlesine bakmak gerekiyor. 35 ve üstü. Yandaş hastalığı var mı? Ona bakmak gerekiyor. 2, 18 ila 60 yaş arasında hasta grubuna biz bu ameliyatı yapıyoruz.
Ha, yaş, evet.
60 ve 65 yaş arasında. Yani hasta genel durumu bozuksa çok önermiyoruz ama hasta 62-63 yaşında, kondisyonu çok iyi.
Şimdi bazı hekimlerimiz şöyle diyorlar, mesela geliyor bir kişi karşımıza 70 yaşında ama 60 gibi duruyor.
Evet, kondisyon çok önemli.
Çok önemli biliyorsunuz değil mi? Onun için yaşa değil, hüviyete değil, görüntünüze bakın. Kendinize çok iyi bakın. Yaradan'ın size bahşettiği bu güzelliklere iyi bakın. Kendinize sahip çıkın, kendinizi sevin. Dolayısıyla bunu hocam gibi birçok hocalarımızdan burada öğrendim. Yapılacak operasyonlarda bile ne kadar önemli. Nüfus kağıdın değil ya da çok genç gösteriyorsun. Nüfus kağıdında çok gençsindir ama sen dağılmışsındır. Eline bile almak istemiyor hocalar, öyle değil mi?
Tabii, tabii.
Ama yaşın ileride 60'ın üstü bu ameliyat olmaz ama 70 ama adam 60 gibi duruyor. Hemen alıyorlar.
Evet, şimdi kondisyonuna bakıyoruz, diyet alışkanlıklarına bakıyoruz. Hangi ameliyatın uygun olduğuna karar veriyoruz. Sonra tabii genel anestezi alıp alamayacağını değerlendiriyoruz. Kalbinin durumu, akciğerinin durumu, Bizim için son derece önemli. Onları değerlendiriyoruz ve ondan sonra ameliyata karar veriyoruz.
Bir de zannediyorum sevgili Oktay Hocam, kişinin bunu istemesi de çok önemli değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani zorla olmaz tabii ki. Hasta bunu istemeli ve bize uyumlu olmalı.
İsteyecek, inanacak, inanmalı.
Uyumlu olmalı. Bundan sonraki hayatında buna kararlı olmalı. Yani kararsız bir hastayı zorla ameliyata ikna etmek doğru değil.
Çünkü öyle hastalar biliyorum ki anormal kilolarla gitmiş, tam obez. Kimlik değişiyor, tanıyamayanlar oluyor.
Evet, evet. Yani ben bunu çok yaşıyorum.
Değil mi?
Mesela hastalardan eski fotoğraflarını gönderiyorlar, yeni fotoğraflarını gönderiyorlar. İşte Facebook'ta paylaşıyorlar. Bizim öyle sosyal gruplarımız var. Biz de görünce şaşırıyoruz. Yani yılın sonunda sosyal çevresi şaşırıyor.
Tanımıyorlar. Komşusu tanımıyor, ailesinden mesela bir ara, uzun bir ara <coughs> görmediğine karşılaşınca tanımıyor. Değil mi?
Tabii yani şimdi mesela 120 kilo bir hastayı düşünün, yılın sonunda 50 kilo düşünün, 60 kilo düşünün. Ve ikinci bir insan gibi en az 10-12 yaş gençleşmiş, kendisiyle barışık, yani muhteşem bir sonuç bu.
Tabii. Yepyeni bir insan. Ama dediğiniz gibi sevgili hocam hem takip ediyorsunuz ama onlara da düşen görevler var. Ellerine diyet listelerini veriyoruz diyor hocam. Sakınmaları gereken gıdaları da veriyoruz. Peki mesela 3 tip saydınız değil mi ameliyat?
3 ameliyat var, evet.
Bir kere daha onları söyleyelim.
Şimdi gastrik bant ameliyatı, kelepçe ameliyatı halk arasında öyle biliniyordu. Artık çok daha az yapıyoruz. Çok seçilmiş hastalara yapıyoruz. Şu anda dünyada, ülkemizde en sık yaptığımız iki ameliyat var. Birisi tüp mide ameliyatı. Midenin küçültüldüğü bir ameliyat ve iştahın azaltıldığı bir ameliyat. Bir üçüncüsü de midenin küçültüldüğü ve bağırsağın ilerisine bağlandığı bir ameliyat. Gastrik bypass ameliyatı. Şu anda en sık yaptığımız iki ameliyat bu. Ve bu ameliyatlar laparoskopik, kapalı yapılıyor. Ortalama 3 gün yatırıyoruz hastaları. Ayın sonunda herkes işine gücüne dönebilirler. Ve tabii ki mutlaka bu hastalar çok iyi hazırlanmalı ameliyat öncesi, hem de ameliyat sonrası takibi de iyi yapılmalı, iyi bir sonuç almak için.
Beynini de hazırlamalı.
Tabii. Yani şunu söylemek istiyorum.
Değişime hazır olmalı.
Şu anda bizi de izleyen pek çok yüzün üstünde kilosu olan, eşiyle, işiyle, sosyal hayatıyla, kendisiyle problem yaşayan insanlar var. Bunlara doğru mesajı şöyle vermeliyiz bence. Bunun cerrahi olarak, ameliyat olarak bir çaresi var ve kalıcı olarak tedavi olabilirsiniz ve normal kiloda hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Yeter ki bu konuda tecrübeli bir ekiple bu konu değerlendirilsin, ameliyat yapılsın ve ameliyat sonrası önerilere uyun. Yani bunu bir kader olarak <clears throat> algılayıp söylediğiniz gibi sosyal hayatın dışına çıkmak, eve kapanmak, işte konu komşu arasında bir apartmanda yaşamak, sosyal hayatın dışı, iş hayatına gitmemek ya da iş hayatında kendini mutsuz etmek, bunlar doğru değil.
Tabii.
Bunlara bir yol tıbbın göstermesi lazım. Bugün dünyada bakın Amerika'da Safra kesesi ameliyatından sonra en çok yapılan ameliyat obezite ameliyatı. Yani teşvik de ediyor devletler. Çünkü bu hastaların yaşaması, hastaların maliyeti, onların getirdiği hastalıkların problemleri maliyeti çok daha yüksek. En önemlisi de yani tıbbın amacı insanları mutlu etmek, sağlıklı yapmak. Bizim de amacımız bu zaten. Yani 130, 140 kilo, 150 kilo ile insan nasıl mutlu olabilir? Nasıl normal bir hayat yaşayabilir?
Tabii.
Bunlara bir umut vermemiz lazım.
Ne kadar üzüldüm az önce dediniz ya kadın çocuğunun okul veli toplantılarına gidiyor.
Bir yol göstermemiz lazım. Ben veli topla, ben çocuklarımın velilerini hiç, öğretmenlerini hiç görmedim. Diğer velilerle tanışmadım ve ben hiç gitmedim dedi kadın. Ben çok üzülmüştüm mesela.
Ben de üzüldüm.
Mesela bir öğretmen aslan vardı.
Var öyle.
O da öyle 120 kiloydu. Mesela dedi ben çocukların yanında dedi sırtımı hiç dönemiyorum tahtaya. Çocuk yani benimle alay ettiklerini düşünüyorum dedi.
Ya işte.
Yani bu kadar ciddi sosyal problem.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Genel Cerrah, Doçent Doktor Oktay Banlı hocama teşekkürler ediyorum. Reklamlar, reklamdan sonra sakın bir yere ayrılmayın.